Evet arkadaşlar, bugün sizlere videonun başlığından da anlayacağınız üzere Golvar hakkında bir bilgilendirme videosu çekiyorum. Neden çekiyorum? Yeni sezon başlıyor. Yeni sezonda kasa katlamalar olsun, farklı seriler olsun, se- farklı seriler yapıyoruz. Bunları Golvar'dan yapıyoruz. Golvar'la ilgili sürekli bir takım sorular geliyor bana Golvar'ı kullandığım için. İşte para yatırma, çekme şöyleydi, oranlarda vesaire. Her birine tek tek cevap vermekte zorlandığım için elimden geldiğince cevap versem de yine de sizlere böyle bir her sorunuza yanıt bulabileceğiniz Golvar'la ilgili bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Yeni sezon öncesi. Bu sezon yine Golvar'da olacağız. Golvar'ı kullanacağım ben. Gayet memnun olduğum bir site. Şimdi neden Golvar? Ben neden Golvar'ı kullanıyorum? Sizler neden Golvar'ı kullanmalısınız? Golvar bizlere ne gibi avantajlar sağlıyor? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak şöyle bir girdiğimiz zaman zaten bakın şöyle bahis sever arkadaşlar için hemen hemen envai çeşit bahis var. Bakın sanal misket yarışına kadar bahis var. Amerikan futbolu, sanal tazı yarışı. Hani bunları geçtik, bakın şu sporlara şöyle baktığınız zaman Formula bir özellikle hastalarına çok iyi gidebilecek. Boks olsun, boks hastalarına, M M A hastaları, hani handball, buz hokeyi, beyzbol, bunlar her yerde olan şeyler değil ve bunların da gerçekten ilgilisi çok. Hani biz futbol üzerinden gidiyoruz diye bahis sadece futbol üzerinden ilerlemiyor. Envai çeşit boksu izleyen adam var, onun manyağı var. Adam gece üçte kalkıyor, boks izliyor, bahis alıyor. Ne bileyim Formula bir ile kafayı bozmuş oluyor. Şimdi biz futbol olduğumuz için birazcık futboldan gidelim. Bakın şöyle liglere, seçeneklere baktığımız zaman arkadaşlar ne kadar çok seçeneğimiz var. Şöyle bir gösterelim, şunları kapatalım hemen. Bakın arkadaşlar liglere baktığımız zaman Galler, Venezuela, Uruguay, İsviçre, İsveç, Güney Amerika, Slovenya, Slovakya, İskoçya, Nikaragua ligi bile var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. İlk olarak benim kullanma sebebim hemen hemen her ligin olması. Bir yerlerde mutlaka futbol oynanıyor ve Golvar sayesinde herhangi bir yerde, dünyanın herhangi bir yerinde oynanan bir futbol mücadelesine bahis alabiliyor olmam beni Golvar'a çeken en büyük özelliklerden birisi. Şimdi gelelim diğer özelliklere. Mesela Türkiye Ligi'ne girdik. Bakın burada şunlar da var. Her ligin şu an şampiyonu kim olur? Şöyle bakalım, yanlış girdik. Evet. Ha, bunlar daha açılmamış. Evet, şöyle gösterelim. Süper Lig şu an açılmadı daha. Hani mesela şunla maçlar üzerinden gidelim. Oranlar bir kere çok yüksek. Gerçekten normal sitelere göre, diğer sitelere göre ben en yüksek oranları Golvar'da buluyorum. Bakın mesela hangi mücadeleyi ele alalım? Şöyle baktığımız zaman güzel bir mücadele, haftanın en zorlu mücadelelerinden. Antalyaspor Galatasaray mücadelesini ele alalım. Oranlar zaten oldukça yüksek. Nereden baksanız her bahiste ortalama sıfır yirmi sıfır yirmi beş arası bir fark oluyor. Bunlar da hani, e, öyle böyle farklar değil. Bakın mesela Galatasaray'ın iki elli bir bir oranı var şu an.
Şimdi Golvar'ın özelliklerinden bir bahsedelim. Şöyle baktığımız zaman zaten bir sürü bahis seçeneği var. Bakın yarılar mesela, ilk yarılar, ikinci yarılar. Onun haricinde bakıyorsunuz handikaplar, toplamlar, dakikalar. Mesela dakikalar var. Şu ilk otuz dakika bahisini ben Telegram'da çok kullanıyorum. Maç önü bilgilerimizde bilenler varsa. Ee, bakın mesela dört yirmi, bir altmış beş, üç doksan iki gibi oranlar var. En çok kullandığım bahis benim şu bir dok-, bir otuz, hmm, dakikalar arasında gol olur mu? sıfır buçuk alt, sıfır buçuk üst. Benim en çok kullandığım bahislerden birisi. Gayet güzel. Şimdi onun dışında Golvar'ı kullanmamın bir diğer önemli sebebi bir maça birden fazla bahis alabilmem. Bu benim için oldukça önemli. Mesela bakın dakikalardaydık. Ben bu mücadele için grubumda ne versem diye düşünüyorum. Diyorum ki bu mücadele hızlı bir mücadele olur. İki takım da iyi oynar, goller gelir mesela. İlk otuz dakikada bir gol olur. Ama bunun yanına mesela baktığımız zaman köşe vuruşları. Köşe vuruşu da çok kullanılır. En az on korner olur. Bunu da oynamak istiyorum. Tak basıyorum. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. Bir maça birden fazla bahis alabiliyorsunuz. Ben şu an buna iki tane ekledim ama siz buna beş taneye kadar ekleyebiliyorsunuz. Bu gerçekten benim için en önemli özelliklerden birisi. Bir maça istediğim farklı bahisleri alabiliyorum. Onun haricinde kupon bozdurma seçeneği var. Mesela şöyle altı yedi maçlık bir kupon karaladım. Geldi dört tanesi, baktım bir tanesi sakatta gidiyor. Olacak gibi değil. Çat bozduruyorum kuponu. Zararın neresinden dönersen kârdır diyorum. Yoluma bakıyorum. Şimdi onun dışında bahsedebileceğimiz neler var? Mesela şöyle para yatırma işlemleri, yatırma çekme işlemleri. Baktığımız zaman Papara, Bitcoin, banka kartı, Payfix, havale, M T F, M F T, V I P havale, onun dışında banka kartları, Bitcoin, her türlü çekim işlemleri, yatırım işlemleri yapabiliyorsunuz ve oldukça hızlı. Mesela bir mücadeleye oynadım. Kuponum yattı. Canlıdan oynamak istiyorum. Çat parayı yatırıyorum, anında hesaba düşüyor. Bekleme yok. Herhangi bir zart zurt yok. Bunlar benim için oldukça önemli şeyler. Kısaca toparlayacak olursak benim için Golvar'da neler önemli? Benim için Golvar'da önemli olan şu, o, o, e, konuşamadım. Önemli olan şeyler şunlar arkadaşlar. Bir, yüksek oranlar. Daha çok para kazanabiliyorum. İki, bir maça birden fazla bahis alma seçeneği. Üç, normal sitelerde olmayan maçlar, dünyanın herhangi bir yerinde oynanan her maçın olması. Dört, hızlı işlem. Paramı hızlı yatırıyorum, paramı hızlı çekiyorum. Bu gerçekten önemli bir şey. Onun dışında Bir maça birden fazla bahis alma seçeneğini söyledim. Evet, kupon bozdurma. Baktım kupon sakat mı? Bozuyorum kuponumu. Zararın neresinden dönersek kârdır diyorum. Benim için Golvar'da önemli olan, beni Golvar'a çeken şeyler bunlar. Sizlerin de soruları arkadaşlar. Golvar güvenilir bir site. Golvar'a az önce bahsettiğim gibi bir sürü seçenekten para yatırma ve çekme işlemi yapabiliyorsunuz. Hani kupon bozdurma işlemi var, her şey var. Dediğim gibi ben bu sebeplerden ötürü bu sezonda Golvar'ı kullanacağım. Yaptığım kombinleri, yaptığım serileri, farklı bahis serilerini Golvar'dan ilerleteceğim. O yüzden katılmak isteyenler bunu Golvar'da üye olurlarsa onlar için daha iyi olur. Veya herhangi bir site arayışında olan arkadaşlar varsa yine Golvar'ı tavsiye edebilirim. Golvar'la ilgili benim cevaplayacağım sorular bu şekildeydi. Umarım sorularınıza yanıt olabilmişim arkadaşlar. Şöyle güzel bir video oldu, bilgilendirici bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.